Bugünkü videomuzun konusu komparatif ve süperlatif olacak arkadaşlar. Ee, bu konuyu iki videoda iki videoda anlatmak istiyorum. Bu birinci video olacak. Bu biraz gir giriş seviyesinde biraz daha temel bilgileri içerecek. Diğeri komparatif ve süperlatif ile ilgili e, biraz daha ileri düzeyde, biraz daha karmaşık yapılar olacak. İlk başta komparatif ve süperlatif ile ilgili formdan başlamak istiyorum. Biz İngilizce'de nasıl komparatif, nasıl süperlatif yaparız sorusuna cevap bulmak istiyorum. Tek heceli sıfatlar, çok heceli sıfatlar diye alt başlığımız var gördüğünüz gibi. Big, old, tall, long, bunlar hep tek heceli sıfatlarımız. Ee, expensive gördüğünüz gibi expensive üç heceli bir e, sıfat. Yani buradakiler çok heceli sıfatlar. Birden fazla hecesi olanlar. Tabi Türkçedeki gibi olmuyor bu heceleme olayı. Ama aşağı yukarı aynı. Yani şöyle değil, expensive deyip dört heceli olmuyor bu expensive mesela. E, sese bakmamız lazım. Expensive dediğimiz için, sive demediğimiz için e, üç heceli oluyor burası. Ama bu kadar detaya girmemize hiç gerek kalmayacak. Çünkü big çok net bir şekilde tek heceli. Türkçedeki gibi old, tall, long. Yani sese baktığımızda tek bir hece olduğunda tek heceli oluyor. Birden fazla olursa çok heceli oluyor. Bildiğiniz üzere bu iki kalıp arasında fark var. Komparatif olarak ve süperlatif olarak fark var. Şöyle yapalım biz. Big, e, biz bunu komparatif yaparken, tek heceli bir sıfatı komparatif yaparken ır eki getiriyoruz. Yani tek hecelilerde ır eki geliyor diyebiliriz. Big, bigger oluyor. Burada bir e, ünsüz türemesi var ama bunlara hiç girmeyeceğim arkadaşlar. Çok bahsetmeyeceğim. Zaten temel olan birkaç bir şey var. E, onları da gördüğünüzde tanırsınız. Yani bigger'ı bu şekilde gördüğünüzde bunun komparatif olduğunu zaten algılarsınız. Old, older, taller, longer. Yani bunlar ne diyor? Big, bigger derken daha büyük. Older, daha yaşlı. Tabi buna da biz daha büyük diyebiliriz. O benden daha yaşlı derken daha büyük de diye kullanıyoruz. Tall, taller, uzun, daha uzun. Long, longer, uzun, daha uzun demek. Peki bunlar e, neden ikisi daha uzun oldu? Biz Türkçe'de e, uzun derken hangisini kastedeceğiz? Mesela e, işte bu bina çok uzun bir bina derken tall'u mu kastedeceğim, long'u mu kastedeceğim? Şimdi burada şöyle küçük fark var. Ondan da bahsetmek için bu ikisini yan yana yazdım. E, tall, mesela bir binadan bahsediyorsunuz. Böyle ince uzun bir bina, ince olmasa gerek yok. Uzun bir bina yukarı doğru e, dikeylemesine. Bu sefer tall oluyor bu. Ama long building dediğinde bu şekilde enlemesine uzun, böyle çok katlı değil de böyle enlemesine çok bir metrekare e, kaplayan, yer kaplayan bir bina dediğinizde longer oluyor.
Tall ve long Türkçe'de uzun diyoruz ikisine de ama bu anlamda farkları var. Peki şöyle siliverelim tekrar bunları. Bir de bunların süperlatif halleri var tabii ki. Bigger daha büyük derken, en büyük derken de the'yı kullanıyoruz. Bunu hepsinde kullanacağız. The biggest olacak. Yani burada ir eki gelirken burada da ist eki geliyor. The biggest. O zaman bu da aynı mantıkla the oldest olması gerekir. The tallest olması gerekir. Bu da tabii ki the longest. En anlamda en büyüğü, en yaşlısı, en uzunu gibi. Şimdi çok hecelilerde durum nasıl? Çok hecelilerde biraz daha basit gibi sanki. Burada da more geliyor komparatif yapacaksak eğer. Yani bu bir ek olarak değil de bir kelime olarak geliyor bu. Expensive, bunu pahalı, daha pahalı derken more expensive dememiz gerekiyor. Daha pahalı. Tehlikeli, more dangerous, daha tehlikeli. Careful, dikkatli, more careful, daha dikkatli. Interesting, ilginç, more interesting, daha ilginç. Burada kamera denk geliyor herhalde. Onu tam göremedik ama başına more getiriyoruz. O gayet açık bir şekilde. Peki bunlarda en kullanırken nasıl olacak? O da the most'la yapılıyor. Yani expensive, more expensive, the most expensive diyeceğiz. En pahalı derken. O zaman the most dangerous dememiz lazım. The most dangerous, en tehlikelisi. Bunları yazmama gerek yok herhalde. The most careful, the most interesting olacak. Şimdi biz şöyle bir daha tekrar geri geldiğimde çok heceli sıfatlarda more kullanıyoruz dedik. Tek hecelerde ir kullanıyoruz dedik. Komparatifte tamamdır. Ama bir de y ile biten iki heceli sıfatlarımız var. İki, iki heceli olduğu zaman biz ne yapmamız lazım? More dememiz lazım, değil mi? O zaman happy, more happy olması gerekir. İki heceli olduğuna göre. Çünkü happy, happy. Ama böyle değil işler. Burada da y ile biten bir tane e, kelimemiz, bir tane sıfatımız var. Y ile bitiyor arkadaşlar. Hemen önünde de bir tane ünsüz olduğunda ve iki heceli ise biz bunu yine ır'la yapıyoruz. Happy, happier. Burada tabii y düşüyor, i oluyor. Er geliyor, happier. Daha mutlu anlamında. Şöyle anlatalım bunu.
Bakın big, bigger yaptığınızda iki hece oluyor burada. Tek hece, bigger iki heceye dönüşüyor. Old, older, tabi ek getirdiğimiz için iki hece. Hepsi iki hece oldu. Ama burada hiçbir değişiklik yok. Happy iki hece, y ile bitmiş. Happier yine iki hece e, olmuş durumda. Yani burada hece değişmiyor. E, buradaki olayı böyle e, bahsedebiliriz. Yani burada buralara hiç takılmanıza gerek yok. Takılacağınız nokta y ile bitmiş ve e, önde bir ünsüz var. Biz bunu y'yi düşürüp e, i r getiriyoruz. Happier oluyor. More happy demiyoruz buna y ile biten sıfatlarda. Burada tabii ki sizden kimse, tabii Yds Yökdil için bahsediyorum. Kimse size burada burada happier ve more happy aynı seçenekte vermeyecek. Öyle bir soru tipi yok. Ya da happy verip size bunu hadi comparative yapın, superlative yapın gibi bir durum söz konusu değil hiçbir zaman. Bunu gördüğünüzde halihazırda bunun comparative olduğunu çok rahat anlayacaksınız. İki heceliymiş değilmiş diye hiç dikkat bile etmeyeceksiniz ama yine de bunu anlatmakta fayda gördüm ben. Belki e, sınav dışında da bunun neden böyle olduğunu, pardon, iki heceli olduğunda bile e, ır eki olmasını bu şekilde açıklamış olabiliriz. Öğretmiş olabiliriz. Lucky aynı şekilde luckier olacak, daha şanslı. Silly aptal demek. Sillier daha aptal. Easy kolay. Easier daha kolay olacak. E tabi bunların süperlatifleri de happier, the happiest olacak değil mi? Onları da yazalım. The happiest, the luckiest, the easiest, the silliest diye devam ediyor. Şimdi slowly, bu da iki hece gördüğünüz gibi. Quickly, o zaman iki heceli ise ben bu arada slowlier, quicklier demem gerekir değil mi? Şimdi şu ana kadar anlattığımız şeylere göre öyle olması lazım ama öyle değil arkadaşlar. <laughs> Öyle olmuyor bu. Peki nasıl olacak? Neden böyle oldu? Dikkat edin, burada happy, lucky, silly, easy bunlar hep sıfat. Ama slowly, quickly, bir önceki videomuzda da bahsettiğimiz gibi bunlar zarf arkadaşlar, slowly. Dolayısıyla zarf olduğunda iş değişiyor. Bu y ile bitse bile önünde sessiz bir harf var yine. Yani aynı durum söz konusu olsa bile zarflarda sıfatlar gibi y düşüp er eki gelmiyor. Bunu biz bildiğimiz more slowly ile yapıyoruz. Ya da more quickly dememiz gerekiyor. Yani zarflarda işler değişiyor. Yine Yds ve Yökdil sınavları için, yani çoktan seçmeli sınav yapacak olan arkadaşlar için şunu diyebiliriz. Ee, size yani burada more slowly mi slowlier mi diye sorulmayacak. Ama e, bunun zarf olduğunu bilmenizde fayda var. Zarflarda more'la kullanılıyor. Böyle ır'la değil. İki heceli ve y ile bitse bile.
Pekala. Bunu da hallettik. Bir de düzensiz sıfat, zarf, komparatif şekli var. Mesela good, well demiş. Hani good, gooder, well, weller olmuyor. Ne oluyor bunlar peki? Ee, good, well, better oluyor. Ve süperlatif hali de the best oluyor haliyle. Bad, badly, bunlar da worse oluyor. Daha kötü derken ya da en kötü the worst. Far, far iki şekilde karşımıza çıkıyor. Farther, further, yani A ve U var. Dolayısıyla burada da iki şekilde var. The farthest, the furthest. Little da önemli bizim için. Little less oluyor. Daha az derken. En az derken the least'i kullanıyoruz. Burada şundan da bahsetmekte fayda var. Bir de bizim at least'imiz var. At least ise en azından demek. En azından. The least en az, less daha az. Many ve much, many sayılabilenlerde çok, much sayılabilenlerde, sayılamayanlarda çok demek. Ee, bunların komparatif hali more oluyor arkadaşlar. Many, much, more oluyor. Ve çok da iyi bildiğiniz gibi süperlatif hali de the most oluyor. Bu da tabii şey de vermek gerekir. At least'i verdiysek at most. Bu da en fazla. En fazla işte buraya gidebilir gibi. At most en fazla bunu yapabilir. At least en azından anlamında. Örnek cümlelerden bahsetmek istedim. Hepsine böyle teker teker örnek cümle vermedim ama e, burada than'den bahsetmek istiyorum özellikle. Than kalıbından. Komparatifte çünkü than olmadan e, olmaz <laughs> demeyeceğim. Olur. Onun örneğini gösteriyorum burada. Ama than'i de bilmek gerekiyor. She is four years older than me. Bunun basit hali she is older than me olurdu. O benden daha yaşlı. Tabii biz buna yaşlı demiyoruz genelde. Daha büyük diyoruz değil mi Türkçe'de? Ama she is four years older than me. O benden dört yaş daha büyük diyebiliriz. Şimdi burada than hani komparatifte kullanılıyor ya, older than. İşte bu her zaman da kullanılmak zorunda değil. Tabii e, yarım elma gibi düşünürsek bir tarafı older yani er komparatif, diğer tarafta than olması gerekir tabii ki, doğru. Ama bu her zaman zorunlu değil. Mesela aynı cümlenin altyapısına bakalım. We are friends. Biz arkadaşız. But she's older. Fakat o yaşlı. Daha yaşlı. Daha büyük diyelim. Daha yaşlı iyi olmuyor. Daha büyük.
Peki burada kimden daha büyük? We are friends. But she is older. Kimden daha büyük? Tabii ki than me. Benden daha büyük. Ama buna gerek yok. Yazmanıza gerek yok. Burada dilde tasarruf ediyoruz. Bütün dillerde tasarruf var. Hele ki Türkçe'de e, ve İngilizce'de haliyle var. E, dilde tasarruf. Dolayısıyla bunu tekrarlamanın bir anlamı yok. Onu demeye çalışıyorum. But she is older than me demeye gerek yok. Çünkü burada we are friends demiş. But she is older dediğimizde de o daha büyük dediğimizde zaten anlıyoruz. Türkçe'de böyle. Benden daha büyük de diyebilirsiniz ama o daha büyük dediğinizde kimden daha büyük olduğu anlaşılıyor. I'm happier than I was last year. Şurada bir yere de işte these days eklesek iyi olur aslında. Ya da nowadays. Bugünlerde I'm happier than I was last year. Geçen sene olduğumdan daha mutluyum diyor. Bugünlerde geçen senekinden, geçen sene olduğumdan daha mutluyum. Yine e, happier than kullanılmış gördüğünüz gibi burada. Ama yine than olmadan da kullanılabilir. Last year I had a lot of problems. Geçen sene çok fazla problemim vardı. But I've learned how to cope with them. Fakat öğrendim, şimdiye kadar öğrendim neyi? Noun clause'umuz başlamış. Onlarla nasıl başa çıkacağımı, nasıl mücadele edeceğimi öğrendim. Now I'm happier. Şimdi daha mutluyum. Peki, değil mi? Burada hani niye than yok? Olabilirdi. Yani şunun aynısını buraya yazabilirdiniz. Ama gerek yok. Çünkü now I'm happier derken, şimdi daha mutluyum derken belli ki geçen seneye göre daha mutlu. Bağlam bunu veriyor. Önceki cümle bunu veriyor. Dolayısıyla I'm happier than I was last year dememe gerek yok. Bu ikinci cümlede. Ama tabii ki ilk cümlede I'm happier deyip bırakmanız garip olurdu. Çünkü ya da birinden mi daha mutlusun, neyden daha mutlusun açıklamamız gerekirdi. Ama şurada açıklamayı zaten öncesinde yaptığımız için I'm happier than I was last year dememiz ze gerek yok. I'm happier dediğimizde şu anda daha mutluyum dediğimizde gayet tabii anlaşılıyor ne oldu. İlk videonun sonu burası arkadaşlar. İkinci videoda daha ayrıntılı şeylerden bahsedeceğim. As as kalıbından bahsedeceğim. Comparative kalıplarından bahsedeceğim. Yani biz e, bu comparative kalıbı kullanarak aslında e, kıyaslamanın dışında, karşılaştırmanın dışında başka şeyleri de kullanıyoruz. İşte gitgide anlamında kullandığımız comparative kalıplar var. Ne kadar ekmek, o kadar köfte kalıbımız var. Bu kalıplardan bahsedeceğiz ikinci videoda. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.